Büyük sıkıntılı o. Herkes
Yani şöyle insan vardır ya. Her yemeği sever.
yo.
Evet.
Her şeyi beğeniyorum.
Yo.
Yani işte damak tadı yok.
Her şeyi beğenmiyorum. Alakası yok.
Bedava tabii oyunlar sana.
Alakası yok. Bedava. <laughs> Game Pass'ta var. Ama yok abi bak şöyle.
Bu adam daha da çok beğendi. Daha dur
Evet.
Hayır dur.
konuşmadı bu.
Konuşacağız.
Ben mesela bak her oyunu beğen. Mesela al Control Champion. RDR'yi o kadar keyif alarak oynamadım.
İkiyi mi?
<gasps> Eki. Abi çok sıkıcı.
Tamam, sıkıcı bir oyun.
Sıkıcı. Sıkıcı sıkıcı.
Bu arada bak yok güzel.
Sıkıcı bir oyun ama çok chill bir oyun yani.
Benim sıkıldığım kısım neresi biliyor musun?
İlk başı mı?
Hayır o bence o çok başı bence çok güzel introsu.
Ben başında çok sıkıldım.
Abi sıkıntısı ben oyunları %100 bitirebilen bir insanım.
Ha.
Severim. Aynı animasyonu yani ben oradaki deriyi sökeceğim diye 800 dakika atın sikin bir büzüşmesi izlemek istemiyorum ya.
Evet.
Evet bak.
Baydım abi baydım yani.
Evet. Çok detay artık.
İlk 10 dakikada çok keyifli. Bir saatte çok keyifli. Ben 60. saatteyim.
Evet.
Artık animasyon skip düğmesi koy ya.
Ya o çok, ben Starfield'ın sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Yani hani bu göreceli bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Sıkıcı kötü demek değil abi. Yani başka bir şeyden bak etkileyici olabilir.
İşte ben de Starfield'da da ben de sıkıldım.
Ne bileyim spektaküler olabilir.
Öyle mi ama?
İşte onu tartışmıyorum mesela. Red Dead Redemption 2 de bence tarz olarak sıkıcı. Ya mesela Nuri Bilge Ceylan filmi sıkıcı.
Gibi.
Ha
Evet, sıkıcı.
Bu onu kötü mü yapıyor?
işte ha.
Ama estetik.
Benim asıl karşı olduğum şeyi söyleyeyim. İnsanlar beğenmemek için beğenmez. Sen değil. Sen altını doldurabiliyorsun bir şeyleri. Hani ben şeye çok tilt olmaya başladım artık. Yani kendi fikri değil, adam beğenmemek için beğenmiyor. Hani böyle okul, o şey.
Evet. Ya zaten şöyle bir şey var abi. Kör öldü badem gözlü oldu diye bir şey var. Yani Starfield'ın çıkışıyla beraber Cyberpunk 2077'nin çıkışı bile böyle kötü değildi diyen var.
Kötüydü bu arada ya Allah
Kötüydü.
Net kötüydü bir.
aşkına.
Fallout 76 bile daha iyiydi diyen var çıkışta.
Değil, o da bok gibi.
Evet.
Değildi.
Yere bakıyordun hızlanıyordun lan.
Evet yani hani.
<laughs> Onu bilmiyor musun? Oyunun motoru FPS'e bağlıydı.
Evet.
Yere bakan hızlanıyordu.
<chuckles>
Daha hızlı koşuyordu ya. Ulan hiç mi bakmadınız oynamadınız oyunu?
Ve yani abi ben çok şaşırıyorum hani şeye birdenbire ne çabuk unuttuk hani arkadaşlar.
Yok kötüydü.
Yok sonra övme başlıyor.
Bir yalancılıktan, bir dolandırıcılıktan bahsedeceğim. Yeter artık, hepiniz voleybol seviyormuş gibi yapıyorsunuz.
Çok seviyorum.
Tweetim var. Hiç takip et yani şampiyon olduktan sonra ben fark ettim. Bir şey sanki yani takip ediyormuşum gibi gurur da duydum ama itiraf da ettim arkadaşlar. Hani yani sevdiğim bir spor da değil, takip ettiğim bir spor da değil yani.
Ama çok güzel abi.
Çok eğlenceli.
Tadı, yenmenin tadı çok farklıymış.
Evet. Abi evet de yani kazanmak güzel de
Çok eğlenceli.
Özetlerini izledim ben. Çok keyifliymiş hakikaten bu arada.
eğlenceli de bir yerden sonra ne kadar önemsiyorum onu düşündüm.
Önemsiyorum.
Ben o kadar
Ben
Ben
önemsemiyorum. Ben yalan yok abi.
önemsiyorum.
niye önemsediğimi fark ettim biliyor musun? Ama sonradan tabii ki de yani.
Hı hı.
En başta hiç başarılı o 20 streak'ten önce bilmem ne hiç ben açıkçası benim
Tabii canım ama.
Bu arada kadın erkek alakası yok.
bilmiyordum ben.
Erkek voleybolu hiç önemsemiyorum.
Yok. Evet. Yok.
<laughs>
<laughs> Diyorum ya ben geçen sabah 9'da kalktım. En son maç izledim. Ya maç izlememin önemi bile yok. Hani çıkmışız bu arada. Belçika ile olan maç. Kalktım izledim.
Seyir zevki olarak çok yüksek bir spor.
Katılıyorum.
Evet.
Hiç durmuyor.
Basketboldan ben daha fazla keyif aldım.
Bak hiç durmuyor. Her saniye aksiyon var.
Reklam arası da giremiyorlar bu yüzden.
Mola sürekli 2-2,5 dakika mola yok. 15 dakika devre arası yok.
Evet, top hep içeride. Tenis gibi işte, hep içeride tutuyor.
Futbol 40 dakika bir şey olacak diye
Evet.
Evet ama işte benim o sporla duygusal bir bağım hiç yok, olmuyor
bakıyorsun ya yani.
Ay
ya.
Ama bu ben kültürel bir şey bence.
yok benim de yok.
Kültürel bir şey işte. Onu söylüyorum ben.
Tabii canım benim de duygusal bir bağım yok. Ama izlemeye başlayınca da bir de yenince de tabii ki de şey de var.
İzlerim izlerim, çok sıkıntı yok.
İzlemeye başlayınca yani.
İnanılmaz keyif alıyorum.
İzlerim ama mesela kızlar elendi falan yapamıyorum.
Ay ya imkanım yok benim de ben.
Yani ya milli takım futbolda artık o kadar milli takımı önemsemiyorum ama
Futbolda kim önemsiyor abi milli takım? Özür dilerim ama yani.
Ya şöyle ben futbol yani hani o noktadaysak eğer Hani bir voleybolda sokağa çıkıp bayrak sallar mıyım? Hayır.
Ya mesela
Ama ben futbolda da bir şey olsa çıkıp bayrak sallamam artık.
Evet.
ya evet ama mesela Fenerbahçe Alanya
Şimdi üçüncü olsak sallarsın bu arada. Üçüncülüğe gidersek.